Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber dragonz land projesinin yedinci sezonunu inceliyor olacağız. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylara geçelim. Bugüne kadar toplamda altı farklı sezonla beraber ki şu anda geçtiğimiz günler itibariyle yedincisi başladı. dragonz land düzenli bir şekilde Play to Earn mantığını devam ettiriyor ve her sezonda kendi token'ından belli bir ödül havuzu ayırıp dağıtımını gerçekleştiriyor. Şu anda baktığınızda yedinci sezona geçiş yaptık ve, ve bu sezonda da daha önceki sezonlarda olduğu gibi olabildiğince destemizi güçlü bir şekilde oluşturup diğer oyuncularla savaşıp kupamızı yükseltiyoruz ve günün sonunda belli bir ödül havuzunu paylaşıyoruz diyebilirim. Buradan hemen Dragonz Land'in kendi duyuru sayfasına geldiğimizde zaten ödül havuzları genelde burada yazıyor. Mesela geçtiğimiz e, e, ayda yani altıncı sezonda toplamda bir milyondan fazla dragonz land token e, ödülü dağıtılmış ve toplamda altı bin kullanıcıya bu ödüller dağıtılmış ki şu anda baktığınızda benim cüzdanımdaki Dragons'lara da artı elli adet gelmiş. Yani ben de ilk zaten yedi yüzde falan olmam lazım. Şu en sondaki dilime girmişim. Bir türlü o ilk beş yüze girmeyi başaramadık ama bir şekilde yapacağız onu. E, baktığınızda bu sezonda da gene buna benzer bir şekilde ya ilk altı bindir ki genelde şöyle oluyor. Her ay belli belli üzerine ekliyorlar. Mesela geçtiğimiz ay atıyorum beş bin kişiyi ödüllendirmişse bir sonraki ayda altı bin, bir sonraki yedi bin şeklinde ilerliyor. Peki buradan nasıl ödül kazanıyoruz? Bunu da eğer bilmeyenler varsa şuradan kısaca göstereyim. Amacımız buradaki battle kısmından savaşlar yapmak ve bu savaşları yapabilmemiz için bizim bir desteğe sahip olmamız gerekiyor. Bunun için de kart kısmına girip şuradaki kartların levellerini yükseltmemiz gerekiyor. Burada bir sürü kart çeşidi ve kart kategorisi bulunuyor. Bu kategorilere birazdan geliyor olacağım ama buradan kartların seviyelerini açtıktan sonrasında destek kısmında bu kartları görüntüleyebiliyor olacaksınız ve buradan en güçlü kartlarınız hangileri ise bunlara göre altı tane karttan ve iki tane itemden oluşan bir deste oluşturuyorsunuz. Toplamda sekiz kartla beraber burada savaşa katılabiliyorsunuz ve buradan e, savaşırken hem farklı farklı ödüller, sandıklar vesaire kazanabiliyorsunuz hem de kupa kazanıyorsunuz ve kazandığınız bu kupalarla burada sıralamaya girerek amacınız dediğim gibi e, ilk işte mesela bu geçtiğimiz sezonda ilk altı bine girmekte amaç ki ilk altı bine çok rahat girebiliyorsunuz diyebilirim. E, olabildiğince ilk beş yüzü zorlamaya çalışmak lazım e, en iyi ödülleri kapmak açısından. Şimdi baktığınızda e, az önce dedim ya bu kartlar e, belli başlı e, kategorilere ayırıyor. Aslında bunlar klanlar diye geçiyor.
Ve bu klanların her birisi her sezonda boostlanıyor. Her bir sezonda boostlanıyor. Mesela bu sezonda Half Dead e, klanı boostlanmış durumda ve bu klana ait, bu kategoriye ait artık her ne derseniz kartları kullandığınızda e, ekstradan faction bonusu, yani klan bonusu kazanıyorsunuz. Şuradan indiğimizde zaten direkt Half Dead e, kısmını görüyoruz. Klanını burada görüntülüyoruz. Buradaki kartları açmamız lazım. Şu kart misal yeni geldi ve e, belli bir kısma kadar altınla açılıyor. Sonrasında gene elmas harcamanız gerekiyor ve bu şekilde olabildiğince amacınız kartları açmak. Mesela şuradan baktığınızda benim şu King Lich kartını açmama dört yüz kalmış. Ama ben bunu şimdi açmayacağım, sonra açacağım. Çünkü bu elmaslar birazdan bana lazım olacak. Az bir şey aşağı indiğimizde şuradaki diğer kartı da misal açmama son iki tane kalmış. Bu şekilde misal bunları açarak gelip destemde kullanacağım ve hem normal gücüm olmuş olacak ki şu an kırk iki binde gördüğünüz üzere, hem de faction bonusum olacak. Bu da dolayısıyla beni diğer oyuncular konusu, e, karşı daha güçlü kılıyor diyebilirim. Her sezonda olduğu gibi ben yine Premium Pass'i alacağım. Çünkü Premium Pass'i almak e, süreci bayağı bir hızlandırıyor diyebilirim. Bayağı bir boostluyor diyebilirim. Zaten baktığınızda hem şuradaki ödüllerin miktarı artıyor, hem de bu kısımda savaşları bulma hızınız değişiyor. Mesela şu an baktığınızda bu hızda e, savaşı buluyor ki gene biraz hızlı buluyor aslında. Normalde çok daha yavaş bulur ama e, şu şekilde mesela şu savaşı bir bitirelim. Hemen savaşı bitirmek için şu aşağı kaydığınızda hızlı bitirebiliyorsunuz. Bir taktik olarak söyleyeyim sizlere. Normalde P E S olmadığında bu savaşı bulması bayağı bir uzun sürüyor diyebilirim. Mesela şu an gördüğünüz üzere bayağı o e, sayaç yavaş yavaş ilerliyor. Ama buradan ben P E S'i satın aldığımda iki bin beş yüz e, Diamond'ı direkt alabiliyorsunuz. Bayağı bir hızlandırıyor. Şu an mesela e, bunu direkt hızlı buluyor gördüğünüz üzere P E S olduğu için. Normalde az önce olduğu gibi bizi bekletecekti. Bu şekilde ne yapmış oluyoruz? Hem şuradaki enerjimizi daha hızlı bitirmiş oluyoruz, hem de P E S aldığımız için gördüğünüz gibi az önce yirmi sekiz bin olan enerjimiz toplamda kırk üç bine çıktı. Dolayısıyla daha fazla enerji olduğu için daha fazla savaş yaparak aslında daha hızlı kupa kasabiliyoruz diyebilirim. Bunun yanı sıra dediğim gibi şuradaki şeyde ödül kısmında da alacağınız ödüllerin miktarları, oranları vesaire artmış oluyor. Genel olarak baktığınızda aslında süreç bu şekilde. Dragonz Land hakkında hiç bilgisi olmayanlar için kısaca şöyle bir tekrardan özetleyeyim. Projede e, amacımız olabildiğince kartların levellerini yükseltmek, açmak ve bunlarla desteler oluşturup diğer oyuncularla savaşmak ve her sezon e, projenin e, tokenomics'inde ayrılmış, bizler için play to earn oyuncular için ayrılmış ödül havuzundan ödülümüzü almak diyebilirim. Şu an için baktığınızda hani bana her ay verdiği ödüller aslında çok büyük meblağlar değil. Zaten gördüğünüz üzere ödül miktarlarını şuradan görüntüleyebiliyorsunuz. Mesela Mayıs ayında yüz tane verirken bu e, geçtiğimiz ayda, geçtiğimiz sezonda elli tane vermiş. Hani bunlar değişebiliyor bazen. Mesela önceden yetmiş beşmiş, bir ara yüze çıkmış, altmışa düşmüş. Bu şekilde değişiyor. Hani ödül havuzuna göre, katılımcısına göre vesaire değişiyor. Buradaki tokenlar şu an aslında damlaya damlaya göl olur mantığıyla ilerliyor diyebilirim benim e, açımdan. Çünkü hani oyun oynamak çok zor bir şey değil. Zaten şuradan girip hani e, şey yaptığınızda e, nedir ismi?
Birkaç tane savaş yaptığınızda enerjinizi hızlı bir şekilde bitirebiliyorsunuz. Bu şekilde e, özellikle şuradaki sıralamada ilk beş yüze girmeye veya ilk yüzlere girebilmeyi başarırsanız zaten ilk yüze girenlere ekstra N F T ödülleri oluyor. Bunlarla beraber e, kendinizi daha da boostlayabiliyorsunuz vesaire. Gayet güzel diyebilirim. E, o zaman yavaş yavaş videonun sonuna gelebiliriz diye düşünüyorum. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.